Şemuyel aleyhisselam. Şemuyel aleyhisselamın soyu. Şemuyel bin Bali bin Elkame bin Yerham bin Yehu bin Tehu bin Sauf'tır. Şemuyel aleyhisselam İsrailoğullarından ve Harun aleyhisselamın zürriyetindendi. Şemuyel aleyhisselamın annesi Hanne olup Lavi bin Yakup aleyhisselamın hanedanına mensuptu. Şemuyel aleyhisselamın doğuşu, peygamber oluşu ve bazı faziletleri. İsrailoğulları bidatları çoğaltıp günahlarını büyüttükleri zaman Allah'a vermiş oldukları sözü terk ettiler. Yüce Allah da Gazze, Askalan ve kral idaresi altında bulunan ve Mısır'la Filistin arasındaki sahillerde oturan Amalika kavmini onlara musallat etti. İsrailoğullarının yurtları çiğnendi, erkekleri öldürüldü. Pek çok çocukları esir edildi. Esirler arasında kralların oğullarından 440 çocuk da bulunuyordu. İsrailoğulları her yıl Amalika hükümetine cizye ödemek zorunda kaldılar. İsrailoğullarının kutsal kitapları olan Tevratları ellerinden alındı. Düşmanlarıyla karşılaştıkça sayesinde yardıma kavuştukları ve içinde Musa ve Harun aleyhisselam hanedanlarından kalan bir takım mukaddes emanetler bulunan Tabütü's Sekineleri de Amalıkların eline geçti. İsrailoğulları düşmanlarıyla savaşırken yanlarında bulunacak bir peygamber göndermesini Allah'tan dilemeye başladılar. Lavi bin Yakup aleyhisselama dayanan nübüvvet hanedanından ancak hamile bir kadın kalmıştı. İsrailoğulları içinde iki hanedan vardı ki biri nübüvvet yani peygamberlik hanedanı, diğeri de hükümdarlık hanedanıydı. Nübüvvet hanedanı Lavi bin Yakup aleyhisselama dayanan hanedan olup Musa ve Harun aleyhisselamlar onlardandı. Hükümdarlık hanedanı da Yahuza bin Yakup aleyhisselama dayanan Davud ve Süleyman aleyhisselamlar da onlardandı. İsrailoğulları Lavi bin Yakup aleyhisselam hanedanına mensup olan hamile kadının bir oğlan çocuğu doğurması hakkında gösterdikleri arzuya bakıp kız doğurduğu takdirde onu bir oğlanla değiştirmesinden korkarak kendisini bir evde gözaltında tuttular. Kadınsa kendisine bir oğlan çocuğu ihsan etmesi için Allah'a yalvarıp durmaktaydı. Oğlan doğunca Allah duamı kabul etti dedi ve ona Şemun veya Şemüel ya da İşmuyel adını verdi.
Şemun aleyhisselam büyüdü. Annesi onu Tevrat öğrensin diye Beytül Makdis'e teslim etti. Beytül Makdis bilginlerinden salih bir zat olan şeyh onu yetiştirmeyi üzerine aldı ve oğul edindi. Şemuyel aleyhisselam erginlik çağına basıp onu Yüce Allah İsrailoğullarına peygamber olarak göndereceği zaman Cebrail aleyhisselam onun yanına vardı. Şemuyel aleyhisselam o sırada şeyh babasının yanında uyumaktaydı ve şeyh babasından başka hiç kimseye güvenmezdi. Cebrail aleyhisselam da ona şeyh babasının sesiyle "Ey Şemuyel!" diyerek seslendi. Şemuyel aleyhisselam korku ve telaşla döşeğinden fırlayıp şeyhin yanına vardı ve "Ey babacığım, beni sen mi çağırdın?" diye sordu. Şeyh baba, "Hayır, seni ben çağırmadım" deyip onu korkutmak istemedi ve "Ey yavrucuğum, dön de döşeğinde uyu" dedi. Şemuyel aleyhisselam döşeğinde dönüp uyudu. Cebrail aleyhisselam ikinci kez gelip Şemuyel aleyhisselama aynı şekilde seslendi. Şemuyel aleyhisselam da yine aynı korku ve telaşla yerinden fırlayıp şeyhin yanına vardı. "Ey babacığım, beni sen mi çağırdın?" diye sordu. Şeyh baba, "Haydi dön de döşeğinde uyu. Ben seni üçüncü kere çağırırsam bana cevap verme, aldırış etme" dedi. Cebrail aleyhisselam üçüncü gelişinde Şemuyel aleyhisselama görünüp, "Kavminin yanına git. Onlara Rabbin tarafından elçilikle görevlendirildiğini tebliğ et. Çünkü Allah onların içinden seni peygamber olarak göndermiş bulunuyor" dedi. Şemuyel aleyhisselam İsrailoğullarının yanına varıp Allah tarafından kendilerine peygamber olarak gönderildiğini söylediği zaman onu yalanladılar ve "Sen peygamberliğe özenmekle acele ettin. Biz senin sözüne önem vermeyiz. Eğer doğru söylüyorsan peygamberliğine bir delil ve alamet olmak üzere bize bir hükümdar gönder de Allah yolunda savaşalım" dediler. O da onlara, "Ya üzerinize bir muharebe farz kılınıp da savaşı tutmayı verirseniz?" dedi. Onlar, "Biz Allah yolunda ne diye savaşmayalım? Hem yurtlarımızdan çıkarıldık, hem evlatlarımızdan mahrum olduk, hem de cizyeye mahkum edildik" dediler. İsrailoğullarının işlerinin kıvamı, kendilerinin ancak bir hükümdarın başkanlığı altında toplanmalarına ve hükümdarın da peygamberi dinlemesine bağlıydı. Hükümdar orduyu sevk ve idare eder, düşmanla savaşırdı. Peygamber de hükümdarın işini yoluna koyar, ona doğru yolu gösterir ve Yüce Allah'tan telakki eylediği haberleri getirirdi. Şemuyel aleyhisselam, İsrailoğullarından itaat, cemaat ve cihat hakkında kesin söz aldığı zaman onlara bir hükümdar göndermesi için Allah'a dua etti.
Kendisine bir asa, bir de içinde başa sürülen yağ bulunan bir boynuz verildi. İçinde başa sürülecek yağ bulunan boynuza bak. Boynuzdaki yağ kaynamaya başlarsa yanına girecek olan o adam İsrailoğullarının hükümdarıdır. Yanına girdiği zaman yağdan onun başına sür ve kendisini İsrailoğullarına hükümdar yap denildi. Şemuyel aleyhisselam İsrailoğullarına, işte sahibinizin boyunun uzunluğu bu asanın uzunluğu kadar olacaktır dedi. Bunun üzerine İsrailoğulları hemen kendi boylarını o asayla ölçtülerse de hiçbirinin asa kadar uzun boylu olmadığı görüldü. Bünyamin bin Yakup bin İshak bin İbrahim aleyhisselam soyundan gelen, merkebinin üzerinde su satan Talut, merkebini kaybedince yollarda onu aramaya çıkmıştı. Talut'la uşağı köylerinden çıkıp geceye kadar merkeplerini aradılarsa da bulamadılar. Aramaya devam ederek İsrailoğullarının şehrine girdiler. Çok da acıktılar. Şemuyel aleyhisselamın evine rastladılar. Düşkünler, muhtaçlar ona sığınırlardı. Talut'un uşağı, keşke şu peygamberin yanına girip merkebin işini ona bir sorsaydık. Herhalde o bize bir yol gösterir ve bu hususta bize hayır dua ederdi, dedi. Talut, olur, dedi. Şemuyel aleyhisselamın yanına girdiler ve merkebin gittiğini ona haber verdiler. Yağ boynuzundaki yağ kaynayıp taşmaya başlayınca Şemuyel aleyhisselam kalkıp 8 arşın uzunluğundaki asayı Talut'un boyuna ölçtü. Uzunluğu tam geldi. Ona başını bana yaklaştır dedi. Yağ boynuzunu alıp onun başına mukaddes yağı sürdü. Ey merkep arayıcısı! Bu aradığın şeyden senin için daha hayırlıdır. Sen İsrailoğullarının hükümdarısın. Seni İsrailoğullarına hükümdar yapmamı bana Rabbim emretmiştir dedi. Talut, demek ben İsrailoğullarına hükümdar olacağım ha dedi. Şemuyel aleyhisselam evet dedi. Talut, sen benim kabilemin İsrailoğulları hanedanları içinde en aşağı seviyede bulunduğunu bilmiyor musun diye sordu. Şemuyel aleyhisselam evet biliyorum dedi. Talut, sen benim ev halkımın İsrailoğulları ev halkları içinde en aşağı seviyede bulunduğunu bilmiyor musun diye sordu. Şemuyel aleyhisselam biliyorum dedi. Talut, pekala, hükümdarlığıma hangi şey delil, ve alamet olacak diye sordu. Şemuyel aleyhisselam senin hükümdarlığına delil, döndüğünde merkebi babanın bulmuş olmasıdır dedi. Şemuyel aleyhisselam İsrailoğullarına gerçekten Allah size hükümdar olarak Talut'u göndermiştir dedi. İsrailoğulları biz onu bulamadık dediler. Şemuyel aleyhisselam o merkeplerin sahibidir dedi. İsrailoğulları nerededir o dediler ve aramaya gittiler. Bulup boyunu ölçtüler ve ölçüye uygun buldular. Ona sen hangi kabiledensin diye sordular. Talut onlara kabilesini haber verince kaçtılar, onu istemediler. İsrailoğullarının büyükleri Şemuyel aleyhisselamın yanına varıp Talut'un bize hükümdarlık edecek ne hali var? Kendisi ne içlerinden peygamber çıkan peygamber hanedanındandır, ne de içlerinden hükümdar çıkan hükümdarlık hanedanındandır. Sen de bilirsin ki hükümdarlık ve peygamberlik Lavi hanedanından ve Yahuza hanedanından olur. O ne Lavi ne Yahuza oğullarındandır. O ancak Bünyamin hanedanındandır. Sen onun Allah tarafından hükümdar tayin edildiğini söylemekle şu ana kadar bundan daha büyük yalan söylemiş değilsin. Bizler kral hanedanına mensubuz. Biz hükümdarlığa ondan daha layıkken ve ona maldan da bir bolluk verilmemişken nasıl olur da bizim başımızda hükümdarlık onun olabilir, dediler. Peygamber şüphesiz ki Allah onu sizin üstünüze beğenip seçmiştir. Ona bilgice, vücutça da bir üstünlük vermiştir. Allah mülkünü kime dilerse ona verir. Allah'ın rahmeti, ilmi her şeye yaygın ve lütfu keremi boldur. Gerçek bilicidir, dedi. Talut'a boyunun uzunluğundan dolayı Talut denilmişti. Omuzları ve başı halkın üzerinde görünürdü. Kendisi İsrailoğulları içinde vücutça en güçlü, kuvvetlisi olduğu gibi en güzel yüzlüsüydü de. Bilgide, savaşa ait bilgilerde de herkesten üstündü. İsrailoğulları Yüce Allah'ın onu bizim üzerimize hükümdar yaptığını hangi alametle anlayacağız dediler. Şemuyel aleyhisselam onlara gerçekten onun hükümdarlığının açık alameti size o tabutun gelmesi olacaktır ki içinde Rabbinizden bir sekinet ve Musa hanedanıyla Harun hanedanının metrukatından bir bakiye vardır. Melekler onu yüklenecek, getireceklerdir. Elbette bunda size bir alamet ve ibret vardır. Eğer iman etmiş kimselersiniz, dedi. Bunun üzerine İsrailoğulları razı olduk dediler. Tabutun geri gelişi ve Talut'un hükümdarlığının gerçeklenişi.
Amalıklar İsrailoğullarını hezimete uğratmış, ellerinden tabutu alıp Filistin kariyelerinden bir kariyeye Ürdün'e götürmüşler, İçinde taptıkları put bulunan puthanede en büyük putun ayağının altına koymuşlardı. Bu put, Amalikalıların putlarının en büyüğü olup altından yapılmıştı. Böylece put yukarıda, tabut da alta konulmuş bulunuyordu. Ertesi günü sabaha çıkılınca put altta, tabutsa üstte durmaktaydı. Hemen putu alttan alıp tabutu alta, putun ayaklarını da tabutun üzerine koydular. Fakat ertesi günü sabaha çıkınca putun eli ve ayakları kırılmış ve tabutun altında atılmış bulundu. Birbirlerine İsrailoğullarının ilahına hiçbir şeyin karşı koyamayacağını anladınız değil mi? Dediler. Tabutu puthaneden çıkarıp kariyelerinin bir köşesine koydular. Bu sefer oradaki halk da boyun ağrısına tutuldu ve bu da ne? Dediler. İsrailoğulları esirlerinden orada bulunan ve peygamberlerin oğulları soyundan gelen bir kadın, bu tabut aranızda kaldıkça hoşlanmadığınız şeylerin başınıza geldiğini görür durursunuz. Onu kariyenizden çıkarın, dedi. Amalıkalılar, sen yalan söylüyorsun, dediler. Kadın, sözümün doğruluğuna alamet, hiçbir vakit sapana koşulmamış olan ve buzağları da yanında bulunan iki inek getirirsiniz. Onları bir arabaya koştuktan sonra tabutu arabaya koyarsınız. Buzağları geride bırakıp inekleri sürersiniz. Onlar tabutu götürürler. Sizin arazinizden çıkıp İsrailoğullarının arazisine varınca boyunduruklarını kırarak dönüp buzağlarının yanına gelirler, dedi. Amalıkalar böyle yaptılar. İnekler onların arazisinden çıkıp İsrailoğullarının arazisine varınca boyunduruklarını kırdılar. Arabayı ve arabanın üzerindeki tabutu İsrailoğullarının biçilmiş ekinlikleri içinde bırakarak buzağlarının yanına geldiler. Rivayete göre inekler İsrailoğullarının biçilmiş ekinliklerine kadar dört melek tarafından sürülüp götürülmüştü. Melekler tabutu yüklenip halkın gözleri önünde yerle gök arasında Talut'un evine kadar taşıdılar. Onun hükümdarlığı böylece kararlaştı ve gerçekleşti. Kral Talut'un Calut'la çarpışmaya gidişi. Yaşlı yaşlılığından, hasta hastalığından, ama amalığından, özürlü de özründen dolayı olmadıkça hiç kimse geride kalmamak üzere Talut'un askerleriyle birlikte Beyt-i Makdis'ten çıkıp Calut'la savaşmaya gitmesi, Yüce Allah tarafından Şemuyel aleyhisselama emredildiği ve tabutu da gördükleri zaman İsrailoğulları bize tabut gelmiş olunca o bu hususta hiç kuşkusuz yardım eder dediler ve savaşmaya seyirttiler.
Talut, binasını yapıp bitirmeyen bina yapıcısı adam, ticaretle uğraşan tüccar, üzerinde borç bulunan adam, nişanlanmış ve henüz evlenmemiş adam bana gerekmez. Böyleleri benimle birlikte gitmesin. Bana kalbi her şeyden boşalmış, ferah gençlerden başkası tabi olmasın, dedi. Bu şart üzere, yani yaşlılar, hastalar, özürlüler ve sanatı icabı geri kalanlar dışında hiç kimse geri kalmaksızın 80.000 kişi toplandı. Çok sıcak bir günde yola çıktılar. İsrailoğulları kendileriyle düşmanları arasında su azlığından şikayet ettiler. Biz susuzluğa dayanamayız. Bize bir ırmak akıtması için Yüce Allah'a dua et, dediler. Şemuyel aleyhisselam Rabbine dua etti. Yüce Allah onlar için bir ırmak akıttı. Bu ırmak Filistin ırmağı yahut Ürdün ya da Ürdün'le Filistin arasındaki tatlı sulu Edma yahut Ürdün'deki Sihim ırmağıydı. Amalıkların hükümdarı Calut, vücutça insanların en irisi, en güçlü ve en cesaretlisi olup askerlerinin önünde yürüdü. Adamları ancak onun düşmanını yenmesinden sonra yanında toplanırdı. İsrailoğulları Calut'a ve ordusuna bakınca, bugün bizim Calut'a ve ordusuna dayanacak gücümüz yoktur, dediler. Talut, Şemuyel aleyhisselamın emriyle İsrailoğullarına, şüphesiz ki Allah sizi bir ırmakla imtihan edicidir. İşte kim ondan kana kana içerse benden değildir. Kim onu tatmazsa artık o bendendir. Eliyle bir avuç alanlar başka. Onlara o kadarına müsaade var, dedi. Derken ırmağa varır varmaz içlerinden birazı müstesna olmak üzere ondan bol bol içtiler. Nihayet Talut ve mahiyetindeki müminler vaktaki ırmağa geçtiler. Beri yanda kalan ırmağa geçemeyenler bugün bizim Calut'a ve ordusuna karşı duracak takatimiz yoktur dediler. Ahirette muhakkak Allah'a kavuşacaklarını bilenler ve itaatle ırmağa geçenlerse nice az bir cemaat daha çok cemaate Allah'ın izniyle galebe etmiştir. Allah sabır ve sebat edenlerle beraberdir dediler. Onlar Calut'la askerlerine karşı çıktıkları zaman, ey Rabbimiz, üzerimize yağmur gibi sabır yağdır. Ayaklarımıza sebat ver. Bu kafirler güruhuna karşı bize yardım et dediler. Talut'un askerlerinden pek çoğu Calut'la karşılaşmaktan korktukları için ırmaktan içtiler.
Ancak su içmeyenler Talut'la birlikte ırmağa geçtiler. Irmağın suyundan avuçta değil de kanasıya içenler susadılar. Avuçlarıyla içenlerse suya kandılar ve susamadılar. Irmağa geçip Calut ve onun ordusuyla çarpışanların sayısı Eshab-ı Bedir sayısı kadar 310 küsürdü. Calut ve askerleri Talut'la ve askerleriyle karşılaşıp birbirleriyle çarpışmaya hazırlandıkları zaman Calut Talut'a, "Benim kavmim ve senin kavmin niçin öldürülsün? Ya sen karşıma çık benimle çarpış ya da istediğin kimse karşıma çıkıp benimle çarpışsın. Eğer ben seni öldürürsem senin mülk ve saltanatın benim olsun. Eğer sen beni öldürürsen benim mülk ve saltanatım senin olsun" diye haber gönderdi. Bu teklif Talut'a çok ağır geldi. Ordusunun içinde nida ettirerek, kim Calut'u öldürürse kızımı onunla evlendireceğim. Mülk ve saltanatımın ve servetimin yarısını kendisine bırakacağım. Mülkümde onun mührünü de geçerli kılacağım dedi. Calut'la çarpışmaktan korkarak hiç kimse Talut'un davetine icabet etmedi. Bunun üzerine Talut, Şemuyel aleyhisselama başvurup onun bu hususta Allah'a dua etmesini istedi. Yüce Allah Şemuyel aleyhisselama, Allah Calut'u filanın oğullarından filanın eliyle öldürecektir. Calut'u öldürecek olanın alameti şu yağ boynuzu onun başına konulunca içindeki yağ kaynayacaktır. İsa'nın oğlu Calut'u öldürecek kimsedir. Ben onu senden sonra halife yapacağım. O davar çobanıdır. İsa'ya söyle, oğullarını sana birer birer göstersin diye vahyetti. Bunun üzerine Şemuyel aleyhisselam İsa'yı çağırıp kendisine, oğullarını bana getirip göster. Yüce Allah oğullarının içinden birisinin eliyle Calut'u öldüreceğini bana vahyetti dedi. İsa, olur ey Allah'ın peygamberi diyerek oğullarından her biri direğe benzeyen 12'sini getirip Şemuyel aleyhisselama gösterdi. İçlerinde en boylu poslu, güzel yüzlü ve görünüşte en üstünü ve hoşa gider olanı da bulunuyordu. Yağ boynuzu birer birer onların başları üzerine konulduğu halde hiçbir şey görülmedi. Bunun üzerine Yüce Allah Şemuyel aleyhisselama Allah'ın insanları suretlerine, görünüşlerine göre değil, kalplerinin iyiliğine ve düzgünlüğüne göre üstün tuttuğunu vahiy ile bildirdi. Şemuyel aleyhisselam İsa'ya, senin bunlardan başka oğlun var mı diye sordu. İsa, yoktur dedi. Şemuyel aleyhisselam, Ya Rab, İsa kendisinin başka oğlu bulunmadığını söylüyor dedi. Yüce Allah, yalan söylüyor o buyurdu. Şemuyel aleyhisselam İsa'ya, Rabbim senin yalan söylediğini, bunlardan başka bir oğlun daha bulunduğunu bana haber verdi dedi.
İsa, ey Allah'ın peygamberi, doğrudur. Benim Davut adında bir oğlum daha vardır. Fakat halkın onun kısa boyluluğunu ve çelimsizliğini görmesinden utandığım için koyunlarımı güttürmek üzere kendisini geride bıraktım, dedi. Şemuyel aleyhisselam, nerededir o, diye sordu. İsa, filan vadinin filan yerinde, filan dağın filan yerindedir, dedi. Şemuyel aleyhisselam hemen o tarafa doğru gitti ve onu oradaki vadide buldu. Kendisinin vadide akan sel sularına ve su biriken çukurlara davarları düşürmemek için ikişer ikişer taşıyıp geçirmeye çalıştığını görünce, işte hiç şüphesiz budur o. Hayvanlara böyle acırsa o insanlara daha çok acır, dedi. Yağ boynuzunu onun başına koyunca içindeki yağ kaynamaya başladı. Demir tennurun içine girince de vücudu onu doldurdu. Şemuyel aleyhisselam Allah tarafından kendisine verilen yağ boynuzuyla demirden yapılmış tennuru Talut'a gönderdi. Calut'u öldürecek olan adamınızın başına yağ boynuzunu konulunca içindeki yağ kaynayacak, o yağdan başına sürünecek, süründüğü yağ yüzüne akmayacaktır. Yağ boynuzu aynı zamanda onun başında bir taç şeklini alacaktır. Kendisinin vücudu da tennurun içine girince onu dolduracaktır, dedi. Talut, İsrailoğullarını birer birer çağırıp başlarına yağ boynuzunu koymak ve vücutlarına da tennuru ölçmek suretiyle deneme yaptıysa da onlardan hiçbirine uygun gelmedi. Talut böylece denemeyi yapıp boşaldıktan sonra Davut Aleyhisselam'ın babasına senin oğullarından görmediğimiz geride kalmış olan var mı diye sordu. Davut Aleyhisselam'ın babası evet vardır. Oğlum Davut kaldı. Kendisi bize yiyecek getirir, dedi.